Cumhuriyet yazarı Barış Pehlivan'ın köşesinde gündeme getirdiği Sabıka Holding isimli kitapçıkla ilgili yeni gelişme yaşandı. C H P'nin hazırladığı, paravan şirketlerle kara para akladığı, nitelikli dolandırıcılık yaptığı, bürokrasi ve yargıya rüşvet verdiği ileri sürülen Sezgin Baran Korkmaz ve holdingine ilişkin bilgilerin yer aldığı Sabıka Holding isimli kitapçığı dağıtan beş parti üyesi gözaltına alındı. Gazeteci Fatih Portakal gözaltılara tepki göstererek İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya saklayacak, gizleyecek, en kötüsü utanılacak durumu olanlar ancak bu tarz davranışta bulunmanın emrini verebilir diyerek seslendi. Fatih Portakal paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Saklayacak, gizleyecek, en kötüsü utanılacak durumu olanlar ancak bu tarz davranışta bulunmanın emrini verebilir. Siz hangisisiniz? Üçü de sizde yoksa sıkıntı da yok demektir. Ama...